Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size bu arkadaşlar. Yumurtalı ekmek kızarttık. Kahvaltı çocuklarını yedirebilirsiniz. Ben yorum sizlere de afiyet olsun. Çok lezzetli, çok güzel.
E, bayat ekmeklerimizi öncelikle ince dilimler halinde kesiyoruz. Kestiklerimizi şöyle kenara alalım tabağa. Bayat ekmeklerimizi dilimledik ince ince. Şöyle bir tabağa beş yemek kaşığı yoğurt aldık. iki adet yumurtamız var. Bunu kıracağız. Biraz süt, biraz karbonat ekleyeceğiz. Şimdi malzemelerin hepsini yoğurdun üzerine buluşturup güzelce hepsini çırpalım. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Güzelce hepsini çırpıyoruz. Güzelce çırptık yumurtalarımızı. Şimdi üzerine bir çay kaşığı karbonat atıyoruz. Karbonatı atma sebebimiz de e, sosun e, kabarık kabarık olması, yumuşak olması. E, görüyorsunuz yumurtamız hafif kabardı. Şimdi üzerine biraz da süt ekliyoruz. Çok az ekledik. Bir yemek kaşığı kadar süt ekledik. Karıştırıyoruz şöyle bir. Bütün malzemelerimizi bu tabakta buluşturduk. beş yemek kaşığı yoğurt, iki yumurta, bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı da süt ekledik. Hepsini güzelce karıştırdık. Şimdi şöyle tavamıza da sıvı yağ aldık ve ocağın üzerinde ısıtıyoruz. Şimdi ısınan e, yağın içerisine ekmeklerimizi harca bulayıp e, tavaya atacağız ve kızartacağız. Ekmeklerimizin her iki tarafını da yumurta sosuna buladıktan sonra tavaya alıyoruz. Her iki tarafını da kızartıp servis tabağımıza alacağız. Ekmeklerimizi tavaya aldık. Görmüş olduğunuz gibi bir tarafı kızarmaya başladı. Şimdi kızaran tarafları çevireceğiz. Sosa isterseniz tuz da ekleyebilirsiniz. Biz ekmekler tuzlu olduğu için tuz eklemedik ama siz biraz tuzlu seviyorsanız sosa bir çay kaşığı kadar tuz ilave edebilirsiniz.
Ekmeklerimiz güzelce kızardıktan sonra çevireceğiz. Her iki tarafını da kızartacağız. Bir tarafı kızardı. Kızaran ekmeklerimizi çeviriyoruz. Diğer taraflarını da güzelce kızarttıktan sonra servis tabağımıza alacağız. Ee, diğer yumurtalı ekmeklerden farklı bir e, ekmek tarifi veriyoruz size. Kahvaltıda e, güzelce yiyebileceğiniz e, lezzetli bir ekmek tarifi. Yoğurt soslu yaptık biz. Yoğurda buladık. Bu şekilde deneyip e, yapabilirsiniz. Denerseniz yorumlarınızı bekliyoruz tarifin altında. Sütle de yapabilirsiniz bunu. Bayat ekmekleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi e, yumurta ve yoğurda bulayınca yumuşacık oldular, pamuk gibi. Çok da lezzetli oldular. Şimdi kızaran ekmeklerimizi servis tabağımıza alıyoruz. Servis tabağına almadan önce havlu kağıt serelim ki fazla yağını çeksin. Yumurtalı ekmeğimiz hazır. Görmüş olduğunuz gibi servis tabağımıza aldık. Şimdi şöyle kahvaltıda yiyebileceğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Herhangi bir reçel olur. Ben ayva reçeli kullanıyorum. Şöyle maydanozlarla süsleyebiliriz. Bunları kahvaltıda zaten tükettiğimiz şeyler. Şöyle domatesi de dilimleyip şu şekilde domates, salatalık, peynir, her türlü gidebilecek şeyler. Evet, yumurtalı ekmeğimiz servise hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek izliyorsanız beğen butonuna basın. Yepyeni ve farklı tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyet olsun.